Videoyu John Wick sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. Ben lisedeyken 2014 yılında ailemle böyle bir akşam sinemaya gidelim demiştik. Ve tabii ki onların gittiği filmde açıkçası benim içimi hiç açmamıştı. Hangi filme girsem diye şöyle afişlere bir göz gezdirince John Wick diye bir film gördüm. Başrolünde Keanu Reeves vardı falan. Bayağı güzel de duruyordu film. Ya dedim buna gideyim. Başka da bir film yoktu yani o sırada. Peki filme girmeden önce tarihin en iyi saf aksiyon filmlerinden biri olduğunu biliyor muydum? Hayır, bilmiyordum. Daha ilk 10 dakikasında filmin ciddi böyle güzel tasarlanmış bir film olduğu zaten belliydi. Hani böyle aksiyon filmleri vardır ya, çok basittir, hani hiç üstüne düşünülmemiştir, detaylar falan yoktur, patlamalara yaslanır zaten. Bu film öyle değildi. İşte burası da benim büyülendiğim nokta zaten. Seriyle nasıl tanıştığımı bir yana bırakırsak bu videoda daha çok seriyi bir bütün olarak işleyeceğiz. Evet, şimdi dördüncüsü geliyor, hatta yakında prequel bir dizisi gelecek The Continental adında. Ama biz daha çok böyle ilk üç filmi bir arada değerlendireceğiz. Hani benden bazen tekil bahsettiğimi duyacaksınız, işte filmde böyle falan gibisinden. Aslında ben orada 3 filmi birden kapsıyorum. Bunun bilgisini veriyorum. Çünkü 3 filmi de ben açıkçası birbirinden ayıramıyorum. O zaman gelin John Wick'i diğer aksiyon filmlerinden ayıran öğeler nelermiş bunları inceleyelim. Çeşitli uyarlamaları veya süper kahraman filmlerini falan bir kenara bırakırsak genelde aksiyon filmlerinden beklenti çok yüksek değildir. Öyle güzel bir konu beklenmez, güzel detaylar beklenmez. Sadece patlama, çatlama falan filan beklenir. Gerçi zayıf uyarlama veya zayıf hikayeli süper kahraman filmleri de var ya. Neyse ben baştan alayım konuyu. Tüm aksiyon filmlerine baktığımızda iyi düşünülmüş, oturtulmuş bir hikaye görmeyiz. Daha doğrusu pek beklemeyiz. Mesela bir Fast and Furious filmi öncesinde ulan ne güzel hikayesi olacak gibi bir beklentiniz var mı abi? Benim açıkçası yok. Ha, ilk üç filmi güzeldi. Onlar hakikaten bir şey anlatmaya çalışıyordu. Kendi atmosferi vardı ama üçüncüden sonra bayağı aksiyon dünyasına girdiler ve o derinliğini de kaybettiler. Filmin özelindeki konuyu, hikayeyi bir kenara bırakırsak önce ben bir evrenine girmek istiyorum. Evrenini de bize daha çok böyle yaşanmışlıklar üzerinden gösteren bir film var burada. Yaşanmışlıklara bir örnek verirsek mesela karakterimiz John Wick çok çok iyi bir suikastçıymış eskiden. Filmin daha 15. 20. dakikasında John Wick'in adını duyan biri oh diye kalınca anlıyoruz ki demek ki bak burada çok güzel oturtulmuş bir evren var. Yani demek istediğim şu ki o karakterler o konuyu ilk defa konuşmuyorlar. Biz bunu çok güzel anlıyoruz. Bir insan bunu oturup nasıl böyle bir evren kurabiliyor kafasında gerçekten hiç bilmiyorum. Hani fantazi hikayeler işte Lord of the Rings falan filan, tamam onlar çok iyi zaten, ben onlarla kıyaslamıyorum. Ama hani bir aksiyon filmi yazarısın sen, anladın mı? Hani bir aksiyon filmi yazacaksın ve bu kadar detaylı yazmak nereden aklına geliyor? Hani buna hasta oldum ben. O evrenin merkezinde de bir tane örgüt var. Böyle yeraltı örgütü. Bunlar hep suikastçilerden oluşan bir örgüt. Bayağı iyi bir de ağları var. Aslına baktığımızda çok klişe. Böyle neredeyse her aksiyon filminde bir tane bir yeraltı örgütü çıkar. Abi buradaki fark, bu örgüt bize gerçekten gösteriliyor. Biz bu örgütün gerçekten de daha önceden işler yaptığını, daha doğrusu hala yaptığını anlayabiliyoruz. Yani bize bunu çok güzel yansıtıyorlar.
Bir tane otelleri var mesela. Bu otelde suç işleyemiyorsun. Yani otelin içinde kimseyi vuramıyorsun. Böyle bir kuralları var. Ama mesela bir suikastçı birini öldürecek. Yani elinde bir kontrat var. O kontratını tamamlayana kadar o otelde kalıyor ki kendine bir koruma sağlasın falan. Hani çok güzel yaratılmış. Kendi para birimleri var. Kendi yasaları var. Kendi postalaşma ağları falan var. Hani çok güzel oturtulmuş bir evren var. Hiçbir karakterin oraya öyle konu mankeni olarak konulmadığını çok güzel anlıyoruz. Yani her karakter bize o evrendeki bir şeye dikkat çekmek için konulmuş. Çok güzel bir nokta. İlk filmin hikayesine şöyle bir girersek aslında çok klasik bir intikam hikayesi var. Evet abi, herkes dalga geçiyor. Adam köpeği vurulduğu için intikama çıkıyor falan filan. Aynen, evet, tamam, kabul. Ama bunun daha derin bir şey olduğunu da anlatmadan duramam yani. Adam büyük bir suikastçı ve evleniyor. Eşiyle de artık vakit geçirmek için de bu işleri bırakıyor. Yani eşi için adam bu hayattan çıkmış oluyor ama daha sonra da eşi ölürken buna bir köpek hediye ediyor. Hani adam bundan sonraki hayatında yalnız kalmasın diye. Serserinin biri de geliyor adamın arabasına hasta olduğu için. Adamın arabasını çalmak için geldiğinde adamın gözü önünde de adamın köpeğini öldürüyor. Adam filmin başında falan o eski aksiyonlu hayatını özlediğini falan bize gösteriyorlar. Böyle arabayla hareketler falan yapıyor. Adam aslında bir şekilde de bir depresyonda ve hayatına geri dönmek için bir nebze de olsa böyle bir bahane arıyor gibi. O serseri de aslında böyle bir Rus mafyasının oğluymuş falan yani. Onlar da güçlü bir örgüt. Ve böylece John Wick onlara karşı savaş açıyor ve hepsini temizliyor yani. Konunun hikayesi bu. Konunun hikayesi. Vay be. Ve sonraki filmlerin konusuna bakarsak da yine tam ilk filmin bıraktığı noktadan alıyor ve John Wick aslında bu hayattan çıktığı için şimdi de geri geldiğinde insanların ondan bir çeşit beklentileri oluyor. Hani mesela bir adam John Wick tam çıkmadan önce ona bir iş verecekmiş ama John Wick çıkacağı için sadece ondan bir söz almış, tamam o zaman deyip bırakmış. Ama John Wick şimdi geri dönünce de bana söz vermiştin hadi bakalım diyor. Ve John Wick böylece hayattan bir türlü çıkamıyor tekrardan. Şöyle bir toparlarsak diğer aksiyon filmlerinde bu kadar böyle güzel yazılmış, bu kadar detaylarına önem verilmiş, bu kadar böyle güzel tasarlanmış bir evren yok. Evet abi, bayağı yok yani. Hangi filmde var ki? Hangi aksiyon filminde böyle güzel yaratılmış bir evren var ki? Bence yok yani. Ama film sadece bir evren yaratmakla da kalmıyor. Çok güzel de bir hikaye sunuyor ve biz John Wick'e empati duyuyoruz. Çekim tekniklerinin tabii ki olmazsa olmaz isimleri her zaman görüntü yönetmenleridir. İlkinde Jonathan Sela, ikinci ve üçüncüde de Dan Laustsen. İkisinin ortak yönüne bakarsak ben bu iki ismi de çok seviyorum. Yani ikisinin yaptığı çalışmalar hakikaten çok güzel filmler. O yüzden ilk artısı John Wick serisinin burada. Dediğim gibi aksiyon filmlerinden öyle hiçbir zaman çok büyük bir beklentiyle izlemeyiz. Bu beklenti hem hikaye falan içindir ama ayrıca çok böyle güzel görüntüler görmeyi de pek beklemeyiz. Ama John Wick burada da diğerlerinden bayağı iyi sıyrılıyor. Hem o görüntülerin kalitesi hem o görselliğin güzelliği hem de güzel müzikleriyle bize o kadar güzel atmosferler sunuyor ki. İlk filmde bir spa sahnesi vardı. Ben hala unutamam. Hala böyle açıp açıp izlerim o sahneyi. Efsanevi bir sahne.
Aksiyonun kalitesini falan geçiyorum. Ona sonra geleceğiz zaten ama ben sadece görüntü olarak söylüyorum. Görüntü güzel derken de kaliteli anlamında demiyorum abi. Güzel. Sanki bir tabloya bakıyormuş gibi ya. Bayağı güzel yani. Bakıyorsun abi, John Wick orada adamları pataklıyor, adamları indiriyor falan filan ama görüntü o kadar güzel ki hangisine bakacağını şaşırıyorsun. Yani John Wick'in bence güzel yanlarından biri de bu. Ama tekrar hatırlatıyorum. Bakın bu sanat filmi değil. Bu öyle festivalde falan gösterilen bir film değil. Bu film baya baya bir aksiyon filmi. Başrolünde Keanu Reeves oynayan. İkinci bahsetmek istediğim çekim tekniği ise abi tek çekim sahneler. Tek çekim nedir? Kat yapılmayan, bize hep aynı kamerada gösterilen sahnelerdir. Güzel kullanıldığında hastası olduğum sahnelerdir yani. Ya burada zaten bir Keanu Reeves'e de girmeden edemiyorum abi. Adam kendi oynadığı için, dublör kullanmadığı için yönetmenlerine de bu özgürlüğü sunuyor. Neden? Çünkü çok fazla öyle dublör kullandığı sahne olsa bu kadar özgür davranamazlar. Kamerayı hep böyle koyamazlar. Çünkü adamın suratı gözükecektir. Burada gözükmesi önemli değil. Çünkü zaten o kişi Keanu Reeves. Hani o kadar fark etmiyor ki baya baya kamerayı oraya koyuyorlar ve adamın tek tek adamları indirmesini çekebiliyorlar. Yani tamam, yönetmenleri falan takdir ederim ama Keanu Reeves'i de yedirmem. Ama yani Keanu Reeves faktörü olduğu için de diğer filmleri ben burada açıkçası çok da eleştiremiyorum. John Wick filmlerindeki bu tek çekim sahneler belki ilk izlediğinizde fark edebileceğiniz bir şey değil veya hiç bilmeden oturursanız "Aha, burada tek çekim varmış" da demezsiniz. Çünkü o kadar doğal ki sanki önünüzde birileri böyle adam harcıyor. Yani sanki oradasınız gibi. Bir de gerçekçi olduğu için, böyle saçmalıklar olmadığı için de iyice böyle bize gerçek geliyor. Ama böyle bir kere tadını aldığınızda da her John Wick sahnesini tek tek açıp bir daha izleyesiniz geliyor. Çünkü o kadar güzel yapılmış ki. Hani tek çekimde böyle bir diyaloğu çekersin. Adamlar 30 saniye, 1 dakika, 2 dakika konuşur mesela. Ama bunu bir aksiyon filminde görmek gözlerimi yaşartıyor. Gözlerimi. Yani süper kahraman filmlerinde veya böyle mistik filmlerde falan her zaman bekleriz hani böyle görsel efektleri, uçanların, kaçanların olmasını falan. Ama böyle olmayan aksiyon filmlerinde de büyük saçmalıklar var maalesef. Ya bir bakıyorsun Fast and Furious'a, Dom orada Superman olmuş, uçuyor falan hani bunun nereden geldiğini anlamıyorsun. Hani biliyorum hep Fast and Furious'a yüklendim ama yani şu anda en böyle bilindik büyük aksiyon serilerinden biri olduğu için yükleniyorum yani. Herkes bilir çünkü. İşte John Wick de klasik bir aksiyon filmi olmasına rağmen böyle saçmalıkların olmamasından dolayı beni kendine hasta etmeye yetiyor. Bakın çok açık konuşuyorum. 3 filmi de bakın sadece böyle ikincinin başında bir araba çarpma sahnesi var. Onun dışında böyle bir saçmalık, hani John Wick'in gerçekten orada ölmesi gerekirken ölmemesi gibi sahneler yok. Aksiyon sahnelerinde de bir oturun abi, kaç mermi sıkıyor bir sayın. Vallahi bir tavsiye ediyorum, bir sayın. Kaç mermide bir şarjör değiştiriyor falan. Bunlara bir dikkat edin. Diğer aksiyon filmlerinde böyle şeyler var mı bir kendi kendinize karşılaştırın. Çünkü yok. John Wick tek abi bu konuda. 10 mermi ise 10 mermi sıkıyor. Tekrar şarjörünü değiştiriyor. Mesela oyunlarda falan hani hep yerden silah toplarsınız ya, çünkü merminiz biter. Ama bunu filmlerde hiçbir zaman görmeyiz.
Abi delireceğim. Adam birini öldürüyor, sonra mermisi bittiği için yerden başka silah alıyor. Bu kadar gerçekçi bir film ne zaman izlediniz? Abi bu kadar böyle saçmalığa varmayan bir aksiyon filmi en son ne zaman izlediniz? Veya bir adamı vuruyor karnından, adam yerde yatıyor ama emin olmak için sadece gidiyor adamı bir de başına sıkıyor. Böyle bir filmden bahsediyoruz abi. Veya o adamın başına sıkmazsa adam sonra arkadan ayağa kalkıyor tekrar. Böyle gerçeğe sadık bir film ne zaman izlediniz? Aksiyon olarak bana söyleyin. Tekrar Keanu Reeves'e gireceğim. Abi adam çalışmış. Adam o filmde yaptığı her şeyi gerçekten öğrenmiş. Bayağı silah sıkma eğitimleri falan filan almış. Adam işini severek yapıyor ve adam yaptığı şeye saygı duyuyor. Adam bu yüzden zaten çok iyi. Bu özverisi de filme o özgürlüğü tanımış. Gerçekçi dövüş sahneleri falan hep bu yüzden. Saçmalığa başvurmamışlar. Çünkü zaten dövüşebilen bir adam var ellerinde. Onu bir de güzel çekim teknikleriyle oturtunca alın size aksiyon konusunda bir başyapıt. Hani böyle aslında bir şey vardır ama siz hiç kullanmamışsınızdır. Ama o şeyi bir kere kullanırsınız ve tadını alırsınız ya, bir daha da geri dönemezsiniz. Abi bu gerçekçilik de benim için böyle oldu. Benim aksiyon filmlerinde yıllardır aradığım ama aradığımı bilmediğim şeymiş gerçekçilik. Ve maalesef artık aksiyon filmi izlemekte çok zorlanıyorum. Gelin kapanış öncesi Chad Stahelski'nin sözlerine bir kulak verelim.
A golden rule that very few even directors know. There's no separation between story and action. The story doesn't stop because you start driving a car or start shooting a gun.
Dövüştüğü adamlar bile John Wick'e saygı duyarken bizim duymamamız büyük saçmalık olurdu. E tabi John Wick serisinin bu kadar güzel olmasının sebebi de o yaratılmış evren tabii ki. Böyle güzel bir evreni yarattığı için, böyle güzel bir hikayeyi yazdığı için de Derek Kolstad'a teşekkür ediyorum tabii ki. Ama bu güzel evreni bize çok güzel bir sunumla getirdiği için ve çok güzel detaylarla getirdiği için de Chad Stahelski'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca Chad Stahelski Matrix filmlerinde Keanu Reeves'in dublörüymüş abi. Düşünsene, bayağı iyi hikaye ya. Ben bunu ilk duyduğumda böyle bayağı fena olmuştum. Mükemmel bir olay çünkü. Ayrıca uzun süredir de popülariteden uzak olan Keanu Reeves, John Wick filmiyle tekrardan o popülaritesini kazandığı için ve şimdi oyunlarda, yeni filmlerde ve Matrix 4'te de boy göstereceği için ekstra heyecanlıyım. John Wick'le ilgili tek üzüntümse adam gibi bir oyunu olmaması abi. Vallahi yok, adam gibi bir oyunu yok. İki tane oyunu var. Biri zaten VR. VR'ım yok. Oynayamadım. İkincisi de böyle zaman bazlı bir strateji gibi. Oynadım da çok öyle John Wick gibi hissettirmedi yani. Ama düşünsene böyle third person falan. Hitman'in bir tık daha aksiyonlu versiyonu falan. Mükemmel olur ya. Yani uf. Neyse sakinim. Biz konumuza dönelim. Ben asıl dördüncü filmden daha çok Continental isminde çıkacak o diziyi merak ediyorum. O otelin etrafında dönen, o aslında o suikastçilerin hayatına falan iyice değinecekleri bir prequel dizisi. Ben bu kadar John Wick'i hasta olarak anlattım çünkü benim en sevdiğim aksiyon filmi oldu artık. Sizin daha çok sevdiğiniz bir aksiyon filmi varsa lütfen yorumlarda belirtin, tartışalım. Ben de merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.